Ee, devam etmeyecekseniz ben de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili bir hadis okumak istiyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda gelecek Mehdi talebeleri için kardeşlerim diye hitap ediyor. Bu çok şevklendirici ve çok güzel bir nimet maşallah. Ee, şöyle geçiyor hadiste. Bir gün Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerinin yanında iki kez şöyle söyledi. Allah'ım bana kardeşlerimi göster. Çevresinde olan sahabiler ona sordu. Biz senin kardeşlerin değil miyiz ey Allah'ın Resulü? O şöyle cevapladı. Hayır, siz hepiniz benim sahabilerimsiniz. Kardeşlerim ahir zamanda geleceklerdir. Onlar beni görmeden bana inanacaklar. Allah bana onların babalarının isimlerini analarının rahminden çıkmadan önce bildirmiştir. Onlar karanlıkta kandil olacaklar. Yüce Allah onları bozgunculuktan ve kötülükten kurtaracak. Çok güzel ifade ediyor Peygamberimiz.
Maşallah. Peygamberimizden duymak çok güzel bunu maşallah.
Tabii elhamdülillah maşallah çok güzel.